Harika bir yol, farkında mısın?
Evet gerçekten. Şuraya bak, çiçekler içerisinde.
Çok güzel, bahar gelmiş tam buraya.
Aha. Aynen, süper.
Ay, bayıldım.
İleriden şelale sesi geliyor. Tabii yap, yapay bir şelale ama.
Aa, evet, ses geliyor da.
Tabii ki yapay bir şelale ama.
Aa, ay renklerin güzelliğine bakar mısın?
En azından. Evet süper, çiçekler harika.
Ne güzel mavi mavi.
Evet, şelalenin sesi oradan geldiğine göre.
Aa evet, Necdet burada var.
Var mı? Vay.
Vay be.
Şelalenin üstüne çıkmışız ya.
Aynen.
Tarlanın yan tarafından aşağıdan izleyebiliriz. Ömer, oradan inebilir misin düşmeden?
Vallahi inerim herhalde.
Merdiven yapmışlar aşağı inmek için.
Şuradan bakabiliriz bence.
Sen bir bak bakayım o taraflara inecek yer var mı?
Hı.
Buradan aşağı inmeye yer var.
Tehlikeli değil mi?
Yok değil. Buraya gelebilir misin? Gel. Evet, ortam gerçekten mükemmel bir yer burası. Buradaki doğa gerçekten çok şahane. Dolayısıyla izlemek, seyretmek ayrı bir keyif veriyor. Bu şekilde yapay da olsa şelalelerin görüntüsü gerçekten çok şahane. Güzel yer bulmuşsun diyorum.
Evet, buldum da.
Evet.
Bence geçeceksen ayakkabını çıkart da geç.
Ha, geçilebilir.
Dikkat et. Orası derin, dikkat et.
Derin değil. Oo, mis gibi kar suyu, harika. Ne oldu, dayanamadın mı sen de suya girmeden? Kendisine yardımcı olmaya çalışıyor.
Tamam tamam.
Kayma tehlikesi olabilir, dikkat et. Oy, mis gibi ya. Evet.
Buna mı?
He, ne kadar güzel.
Yeah. Şuraya oturalım mı?
Ha, iyi olur, gel.
Ayaklarımız saklar. Kurbağayı oldum.
Ha, iyi yapmışım.
Sular sıçrıyor.
Evet, sular sıçrıyor. Derin, mis gibi. Gel. Çok düzgün basalım.
Bekle.
Sürüklüyor biraz.
Hep gözünü.
Evet, biraz yukarıda bir şelale daha var.
Ha.
Oraya geçelim. Oradaki o güzelliği yaşayalım.
E tamam, olur. Bir de orayı görelim.
Şuradan yine geldi. Geldiğimiz yerden çıkalım yukarı.
Bir de o tarafları görelim.
Tırnağım oradan elimi koydum ya.
Evet.
Tırnağım bu şekilde biraz çatlamış oldu. <laughs>
Ufak kazalar bu hafta sende sıra galiba. Diğer şelale yakın mı buralara?
Ha, hemen şurada yukarıda ya.
Ha, o da bu taraflarda.
Aynen, hemen şurada iki yüz metre yukarıda.
Tamam.
Yürüyüş yoluyla geçebiliriz oraya yine.
Tamam, gidip bakalım bir.
Evet. Ne ağacıdır bu böyle?
Elma.
Elma. Bunu herkes bilebiliyor. Bir ben bilemiyorum. Değil mi?
Senin ilgi alanına girmiyor.
İlgi alanım aslında ya. Nasıl tanımam?
Ha, bilmiyorum ki.
Çiçeğinden tanımam lazım meyveleri, çiçeklerini.
Aynen.
Karşıdaki ağacın meyvesi ne olabilir?
Bilmiyorum, sana soruyorum.
Söyleyeyim. Ayva.
Aha, bildi, doğru söylüyorsun.
Ayva senin en sevdiğin meyve.
Tebrik ederim.
<laughs> Ayva, ayva ağacı. Alsın ayvayı.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek ha?
Abi ne kadar güzel çiçeklere bak ya.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Biz de dağlardan vazgeçemediğimiz gibi. İkinci şelalemiz bu galiba.
Evet, devam ediyorsun.
Ediyorum.
Evet, şelale güzel görünüyor.
Suriyeliler mi? Hepsi erkek mi?
Kısa bir yürüyüşün ardından üçüncü şelaleyi de görüyoruz.
Evet.
Ama diğer ikinci şelaleyi gerçekten ben hiç mutlu olmadım. Niye? Biz oraya şelaleye giderken iki tane aile şelaleyi terk ediyordu.
Evet.
Şimdi e, aşağı indik, bir iki aile daha çıkıyordu.
Sebebi de?
Lan dedik herkes gidiyor. Biz geliyoruz, ne oluyor? Ama aşağıda sesler de var.
Aynen, çok fazla.
Meğerse aşağı indik. Ne gördük? En az kırk elli tane, en az kırk elli tane Suriyeli genç bekar adamlar piknik yapıyorlar.
Suriyeli mülteci grup.
Mangallarını yakmışlar.
Aynen.
Şelalenin etrafını e, kuşatmışlar. Yani biz, biz aileler gittiğimizde rahatsız olduk mecburen.
Rahatsız olduk. Evet.
Bir beş dakikalık bir çekim yaptık. Mecburen döndük. Tabii ki onlara bir şey demiyorum. Niye? Çünkü Türk milleti olarak biz kapıları açtık gelecekler ama insan biraz da bir saygı. Burası olarak zaman geçirebilecek, vakit geçirebilecek bir yerde elli kişi birden gelip orada mangallar yapıp birbirinize itiş kakış ha ha hi hi yaparsanız biz rahatsız oluruz.
Tabii ailecek gidebileceğimiz piknik yerleri. Aynen.
Biz kendi toprağımızdan o güzellikleri görmeden geri dönmek zorunda kalırız.
Evet, ben bence öyle zaten.
Evet. Biz neyse orayı terk ettik.
Rahatsız olduk, döndük oradan.
Şimdi üçüncü bir şelale daha keşfettik. <laughs> Oraya görelim.
İnşallah aileler vardır.
Evet, biz aile olan yer arıyoruz.
Onlar da bizi kabul eder, biz onları kabul edebiliriz.
Hadi gidiyoruz o zaman. Devam. <laughs> Devam ediyoruz. Şelaleye geldik bu. Şelalenin üst kısmı biraz sonra şelalenin alt kısmına da ineriz. Evet, gördüğünüz gibi burada da Suriyeliler var aşağıda. Muhtemelen bunlar da bekar. Muhtemelen biz yine burada fazla kalamayacağız gibi duruyor. En azından şu güzelliği de bir görelim aşağıdan. Oradan finish, bize burada ekmek yok arkadaş.
Bence de.
Yine bir elçik var. Şuradan aşağı iniyoruz. Bir şelale de burada var. Tabi bu izlediğiniz şelaleler hep yapay şelale, bentlerden oluşmuş. Fakat hep söylediğim gibi görünüm itibariyle gerçekten güzel bir görüntü veriyor. İnsan içini hoş tutuyor. Şimdi inelim, bir de burasını görelim. Şimdi şelalenin biz yanlışlıkla üst tarafına indik. Ee, fakat burada dere çıktı. Dereye karşıya geçemedik. Mecbur bentin üzerinden biraz zorlu koşullarda böyle bentin üzerinden yan taraftan şelalenin önüne çıkmaya çalışıyoruz. Şu an bakalım buradan inebilecek miyiz?
Ya ben buradan neyneyim?
Tutunsan ya oralara basa basa inersin. Birdenbire atlama. Ya sen bu işi biliyorsun, biliyor musun?
Tabii biliyorum.
<laughs>
Her defasında kaya kaya.
Şimdi, şimdi kaldık burada.
Şuradan ben geçerim.
Nasıl ilerleyeceğiz? Nasıl geçebiliyor muyuz o tarafa? Evet. Burası bir işletme herhalde ya. Hanım oturabileceği güzel bir yer bulmuş. Bugün bayağı bir yorduk. Bu yorgunluğun üzerine oturup burada serin güzel bir şeyler içelim.
Evet, bu şelaleyi de burada sonlandırıyoruz. Tekrar rampadan yukarı çıkıp geldiğimiz yerden Bursa'ya dönüş başlıyor.